Вернись ко мне, ты моя Лали, Лали, неземная Лали, Лали.
Engel yağmur ve rüzgarların nedeni yok.
Anneler oğullarını koşulsuz severler ama kızlarını ise istediklerini yaptıklarında.
Kız öldü diyorum, tek başına sokağa mı çıkmış diyor. Kız öldü diyorum, nasıl giyinmiş diyor. Kız öldü diyorum, soyu sopu dini ırkı neymiş diyor. Yahu kız diyorum öldü. Geleceği öldü, hayalleri öldü, umutları öldü. Annesi babası öldü. İnsanlık öldü lan.
On dokuzdu yaşım, hep dimdikti başım.